Şöyle. İlaçların genellikle nasıl alınması önerilir? A. Tok karnına, B. Karın tokluğuna, C. Uyku geldiğinde, D. Evden çıkmadan.
Cevap veriyorum. A şıkkı tok karnına son karar.
İkinci soru. Yanlış bir yere park edilmiş olan arabaya uyarı anlamında yapılan hareket hangisidir? A. Sileceklerini kaldırmak. B. Lastiklerini patlatmak. C. Aynasını kırmak. D. Plakasını çıkarmak.
Cevap veriyorum. A şıkkı sile, silecekleri kaldırmak son kararım. Benim, benim silecekleri devamlı kaldırıyorlar, ona göre.
Evet. Üçüncü sorudayız efendim. Futbolda normal şartlarda saha çizgilerinin içinde kaç kişi olur? A yirmi iki, B yirmi üç, C yirmi altı, D yirmi sekiz saha çizgilerinin içinde.
Seyirciye soralım. Tam emin değilim. Yani şöyle e, hakemleri sayıyoruz mu saymıyoruz mu öyle e,
Peki. Evet, kaç kişi olur deyince hakemler sayılıyor herhalde.
evet. Evet.
Futbolda normal şartlarda saha çizgilerinin içinde kaç kişi olur değerli seyirciler? A yirmi iki, B yirmi üç, C yirmi altı, D yirmi sekiz, süre on saniye. yirmi üçmüş seyircilerimizin yüzde yetmiş altısına göre.
Hakemle beraber biz de seyirciye yönelim. B şıkkı yirmi üç son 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 kararım son kararım.
Kararınız. Dördüncü soru. Hangisi doğru bir kullanımdır? A. Voleybol, B. Voleybol, C. Voleybol, D. Voleybol.
A şıkkı voleybol son kararım.
Sok. Ya sokak diline göre voleyboldur biliyorsun.
Genç, ben genç milli voleybolcu da oldum. Yani bununla ilgili bir film vardı Hindistan'da. İnsanın yaşadığı şeyleri soruyorlardı. Şimdi öyle gidiyoruz.
Evet. Slumdog Milyoner'de değil mi?
Evet.
Çocuğun tahsili falan yoktu. Öğrendiği her şeyi sokaklardan öğrenmiş.
Evet.
Beşinci sorudayız. Yüzü gülmeyen insanlar hangi hükümdarın adıyla anılır? A. Karun, B. Midas, C. Nemrut, D. Hammurabi.
C şıkkı Nemrut son kararım. Bizim meslekte bizim meslekte bu surat şekli çok olduğu için
Çok da kullandığımız bir tabir diyorsun.
evet, çok kullandığımız bir şey.
Altıncı sorudayız. Hangi hayvanın göz bebekleri dikdörtgen biçimindedir? A. Tavuk, B. İnek, C. Deve, D. Keçi.
Telefonla Joker hakkını kullanıyor.
Joker hakkını kullanacaksınız. Biz de telefonda kimler var onları tanıyalım. Ayhan Bektaş, Osman Koçak ve Bülent Güven.
Bülent Güven'e bağlanmak istiyorum.
Hemen arıyoruz Bülent Bey'i. Ve hakkında biraz bilgi rica ediyoruz.
Ee, kendini geliştirmiş bir arkadaşımız. Bir üç kulübünde çalışıyor. Bir üç oynadığımız bir kulüp var. Kendisi orada çalışıyor.
Çalıyor Bülent Güven'in telefonu. Alo.
Alo.
İyi akşamlar Bülent Güven.
İyi akşamlar Kenan Bey.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim. Yarışmadayız tahmin edeceğiniz gibi. Ant Akbaş'ta yarışıyoruz. Bir sorusu olacak size.
Evet.
Siz de doğru cevabı biliyorsanız otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Peki. Hazırım efendim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Bülent, e, hangi hayvanın göz bebekleri dikdörtgen biçimindedir? Tavuk, inek, deve, keçi.
Hangi hayvanın göz bebekleri?
Dikdörtgen biçimindedir. Tavuk, inek, deve, keçi.
Hemen bilmiyorum abi.
Evet.
Yüzde elliyi de kullanalım.
Yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız değerli seyirciler. Ve yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Bu konuda hiçbir fikrim yok. Ama cevap vermek istiyorum. B şıkkı keçi son kararım.
Gördüğüm ilk keçinin göz bebeklerine bakacağım.
Ben de. Ben de.
Yedinci sorudayız. Size iki tane joker harcattı çünkü.
Evet.
Sesli bir soru geliyor Ant. Dinliyoruz önce.
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed.
Dinlediğiniz ünlü bir hayalim var cümlesinin yer aldığı bu tarihi konuşma kime aittir? A. Martin Luther King, B. John F. Kennedy, C. Nelson Mandela, D. Dalai Lama.
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created.
Yine bir fikrim yok bu konuda. Fakat cevap vermek istiyorum.
I have a dream.
A şıkkı Martin Luther King son kararım.
Evet, askerlere has bir içgüdü olsa gerek bu.
Şimdi Kenan Bey, konuyu biliyorsunuz fakat bildiğinizi bilmiyorsunuz gibi. Yani A şıkkı çok yakın geldi, geliyor ama e, kesin bilmiyorum. Yani bilmediğim için de bu şekilde bir cevap verdim.
Ama yakın gelmesinde bir nedeni olmalı diyorum ben de. Yani biliyorsunuz dediğiniz herhalde o.
Duymuşumdur muhakkak.
Mutlaka böyle bir şey olmalı ki.
Evet, evet,
Yani bir de hakikaten yani cesaret de önemli bir şey. Hani Shakespeare demiş ya, korkaklar ölmeden önce birçok kereler ölürler.
evet.
Cesur insan ölümü ancak bir defa tadar diye. Böyle kıvranmaktansa.
Ben dört kere yaralandım. Bir tek şey, yaşamak istiyorum dediğim için yaşadım. Yani yaşam böyle bir şey. Sonuna kadar mücadele etmek, tırmalamak lazım.
Yani bu yaşama arzusu mu sizi hayatta tuttu?
Evet, evet.
Evet, böyle de bir şiir var hakikaten. Yani ben ölmeyeceğim diyor. Savaş, savaşta karısına mektup yazıyor.
Ölmeyecek.
Herkes benim öleceğimi zannediyor. Beni öldü biliyorlar hatta ama Yani sen bana inandığın sürece, benim geri döneceğime inandığın sürece asla ölmeyeceğim.
Evet.
Sen bakma etrafın söylediklerine, konunun, komşunun ocağın başında toplanıp şarap içerek sana baş sağlığı dileyenlerin söylediklerine bakma, bekle beni. Sen beklersen ben mutlaka döneceğim. En azından senin bekleyişinin ateşi beni yaşatacak diye bir şey.
Evet.
Evet, jokerlerimizi biraz heba ettik ama bir joker kazandık cesaretiniz sayesinde. Çift cevap jokeri on beş bin lira cebinizde güle güle kullanın. Belki de bu şirketinize bir katkısı olur. Olur mu?
Kıza, kızıma e, vereceğim. E, yani buraya gelirken konuşmamız o şekildeydi.
Ne yapacaksınız? Size sorayım o zaman.
Ben okuyorum, son sınıf öğrencisiyim. Yani eğitim amaçlı.
Dördüncü sınıf hukuk bitmek üzere. Stajı var, master'ı var. E, yani ne kazanırsak ona harcayacağız.
Geliyor sekizinci soru. Değeri otuz bin lira. Böyle bazen hayat hikayeleri beni acıtıyor da.
Evet.
Yani iki cümleden, bir bakıştan, sizin ses tonunuzdan bir öykü çıkıyor.
Evet.
Bu öykü bana ait yani. Belki de gerçek öyle değildir ama.
Evet.
Tiyatroculuğumdan mı, yazarlığımdan mıdır, nedir? Bir öykü var, derin bir öykü gibi hissettim de. O yüzden bir an durdum.
Biraz evvel sizin söylediğiniz şey, e, ben çok dağa gittim. Yani e, göreve çok gittim. Her gidişimde hanım işte çarşamba günü bekliyorum veya dönüşünü bekliyorum diye yolladı beni. Onun için hiç dönmemeyi düşünmedi.
Ne diyorsunuz?
Zaten kendisi çok güzel konuşur. Ee, Onunla, onun için evlenmiştim. <laughs> Onun için kendisini çok seviyorum. Bekleyeceğim her zaman.
Aslında şu programda sizin yarışmacı olmanızla birlikte aslında barışın ne kadar özlendiği de çıkıyor ortaya. Ne kadar gerekli olduğu da çıkıyor ortaya.
Evet.
Evet, ben yine de işimize dönüyorum ve size ikinci soruyu soruyorum. Adını bir tanrıçadan alan başkent hangisidir? A. Roma, B. Atina, C. Viyana, D. Sofya.
Aten'den Atina diye düşünüyorum.
Cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
B şıkkı Atina.
Son kararınız.
Son karar.
Athena galiba, değil mi? Athena.
Evet, Atina.
Jokeriniz aklınızda herhalde.
Görüyorum.
Peki. Dokuzuncu sorudayız. altmış bin lira ödüllü. Sizin de böylece eğitim masrafınız yani otuz bin lirası karşılanmış durumda şu anda.
Evet, öyle oldu.
Sırada altmış bin lira var, bakalım hayırlısıyla.
Başarılar.
Soruyorum soruyu. Kesilinceye kadar içindeki suyu steril olarak saklayabilen hangi meyve İkinci Dünya Savaşı sırasında acil durumlarda serum olarak kullanılmıştır? Size göre bir soru sanki bu. A. Nar. B. Greyfurt. C. Hindistan cevizi. D. Ananas.
Hindistan cevizi olduğunu düşünüyorum. Herhalde bunları sıkmıyorlardır.
Sizler ne yapıyorsunuz mesela? Böyle çatışma durumlarında hani tıbbi malzeme eksikse yoksa böyle durumlar herhalde.
Şimdi kendi adıma yarışsam sorun değil. Hemen cevabı belli de
Şu anda otuz bin lirası var kızınızın, değil mi?
çift cevap hakkını kullanmak istiyorum.
Joker hakkını kullanıyorsunuz. Peki efendim. yüzde elli şansınız var diyelim. İlk seçeneğiniz hangisi?
C. Hindistan cevizi.
Son kararınız.
Son kararı.
Jokerini kullanmayacaktı Hünkar. Babanız jokerini kullanmayacaktı ama sizin için kullandı. Kullanmasaydı daha iyi olacaktı herhalde.
<laughs> Kendini feda etti. <laughs>
Yani ben de emindim kullanmazdı hakikaten.
Evet.
Ama bir on beş bin liralık bir risk vardı orada.
Evet, risk almayı sever normalde ama işte çocuk olunca risk alamadı demek ki.
Ne düşünüyorsunuz?
Önce eşinizi seviyorsunuz. Çocuklar doğduktan sonra onun yerine onlar geçiyor.
Birkaç kere söyledim bu programda, tekrar edeceğim ama yani bizim ülkemizde, bizim ülke kültüründe zaten bir yani kadın egemenliği var. Kadın coğrafyasıdır Anadolu coğrafyası.
Evet.
Ama bu arada kızların da babalarına karşı diğer kültürlerde pek rastlayamadığım vardır belki ama ben rastlamadım. Kızların da babalarına karşı acayip bir tutkusu var.
Evet.
Yani babasının başına bir hal geldiğini bilse hemen kocayı mocayı her şeyi bırakıp hemen babasının başına koş, koşup onu derdine bir çare aramak ister.
Evet.
Jokersiz kaldınız. Yani pek pek bir destek olmayacak yani.
Zaten jokerleri e, bu yarışmaya ilk katıldığımda e, birinci soruda bütün jokerleri harcamayı
Boşa mı gitti? Düşünüp sonra rahat edeyim dedim.
he, sonra rahatlayayım. Yani cevap vereceksem öyle vereyim diye düşünmüştüm. Bunu da dile getirmiştim yani.
Efendim onuncu sorudayız. Sorunun değeri yüz yirmi beş bin lira.
Evet.
Geliyor soru. bin dokuz yüz yetmiş yedide Güneş sisteminin dışına fırlatılan ve birçok dilde mesaj taşıyan Voyager aracındaki uzaylılara gönderilen Türkçe mesaj nedir? A. Sabah şerifleriniz hayır olsun. B. Merhaba komşu. C. Zaman bizi bir araya getirsin. D. Dünyada barış, kainatta barış.
C de olabilir, D de olabilir. Şimdi D şıkkı çok daha yakın geliyor bana. Ee, gelmesinin sebebi de Büyük Önder Atatürk'ümüzün e, anlayışı ve vecizesi.
Dünyada sulh, yurtta sulh, cihanda sulh.
Evet.
Yani sabah şerifleriniz hayır olsun.
Yok, onlara hiç bakmadım. Yani eğer öyle uzaylılara öyle mesaj göndereceksek zaten gelmezler buraya.
Gönderir mi dersin öyle bir mesaj?
Efendim?
Gönderilir mi yani öyle bir mesaj?
Şimdi bu gönderilen mesajda şey de var, bir insan figürü de var.
Bütün dillerde mesaj gönderilmiş, ben hatırlıyorum evet, ama yani bizimkilerin ne gönderdiğini doğrusu bilmiyorum.
Evet. Resim olarak da bir erkek bir kadın profili var bu mesajın içinde.
Bazı fıkralar vardır hani Ant. Bilgisayar daha yeni yapılmış büyük bir oda kadar.
Evet.
Alman sormuş, Fransız sormuş. Bilgisayar çalışmış çalışmış Alman'ınkine işte bir saat sonra cevap vermiş. Öbürüne Fransız'ınkine bir buçuk saat, İngiliz'inkine iki saat. Bizim işte Türkler gitmişler bir şey sormuşlar, çalışmış çalışmış çalışmış, sonunda dumanlar çıkmış ve makine patlamış. Sonra demişler ki ya ne sordun ya? Makine darmadağın oldu. Ne var ne yok dedim demiş.
Aklımı daha fazla karıştırdınız.
Yok yani ben gergin bir an, yüz yirmi beş bin lira var orada. kırk beş bin liralık bir risk var. Hmm. Biraz da cesaretiniz var. Şey yapmak istemedim. Yani biraz yumuşatmak istedim ortamı.
Yok, aklımda iki tane şık vardı. Şimdi e, dörde çıktı.
Bildiğimden değil. Sakın yanlış anlamayın. Hakikaten bilmiyorum.
Kenan Bey, biz askerler her olayı, her e, manyeli hemen alırız.
Alırız diyorsun.
Yani e, almasak da iç, yok manyel olarak değil.
Burada bir manyel mi var ya?
Yani insanların hareketlerinden e, bir sonuç çıkarma şeklimiz vardır.
Böyle bir eğitimimiz var. Ya da size özel bir şey.
Evet, böyle bir eğitimimiz vardır. Çünkü
Siz havacısınız değil mi? Pilot.
havacıyım, e, uçuştan ayrıldıktan sonra jandarma subayı olarak çalıştım.
Sonradan
E, bir köye girdiğiniz zaman suçluyu ararken muhtarın cevabı, azanın cevabı, ha bu ne demek istedi, duruşu, e, ne demek istedi diye hep bir kenarda bir soru olduğu için şimdi soru şıkkı,
orada böyle kenarda kalan adamın duruşu vesaire. Merhaba komşuya da sabah şerifleri hayır olsun da denebilir yani. Merhaba komşu. Selamun aleyküm seçeneği de olabilirdi.
eşim arkadan e, ayrıl diye mesaj veriyor, ben hissediyorum. Yani cevap verme diye.
Bu ne demek bilmiyorum yani.
Ben eşimin hareketlerini bazen hissederim.
Sırtımdan bile anlarım diyorsunuz değil mi?
Eve giderken e, ekmek alır giderim. O ekmek istemiştir, bilirim yani, veya başka bir şey istemiştir. Şu anda da riske atma diye e, arkadan mesaj veriyor bana. Ben bırakmak istiyorum Kenan Bey.
Eminsiniz.
Eminim.
Son kararınız.
Son karar.
C ve D seçenekleri üzerinde durdunuz değil mi Ant?
Evet.
Yani zaman bizi bir araya getirsin ya da dünyada barış, kainatta barış.
Evet.
Hangisini söylerdiniz?
Bu cevabı eğer devletten biri cevapladıysa dünyada barış, kainatta barış der. Mesela bir edebiyatçı, bir sanatçı veya e, buna ön ayak olduysa C şıkkını der.
Olsaydı
Ben C şıkkı diyorum.
diyorsunuz. Demiş olsaydınız yüz yirmi beş bin lira gelecek miydi acaba?
Evet. Demiş olsaydım.
<laughs> İnanılır gibi değil.
Şimdi
Demek ki devletten değil, askeri kanattan değil, bürokrasi değil mi?
buna bizim e, köyde eniştemiz var. O cevap verdi.
Evet. Akıllara seza bir mesaj ama eğer gerçek olmamış olsaydı bu programda sorulmazdı herhalde, biliyorsunuz değil mi Ahmet?
Evet. Evet.
Peki efendim, tebrik ederim. altmış bin lira kazandınız.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Çok memnun oldum. Şöyle buyurun lütfen.